Arkadaşlar bir nokta bir kilometre. Şu an acayip heyecanlıyım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar burası, bakın şurada bir iki yapı var. Ee, boş gibi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Acayip de acayip de tırstım şu an. Yemin ederim acayip tırstım. Yo. Niye tırsayım ya? Allah büyük. Yani şeydeyim şu an. Hiçlikteyim yani. Hiçlikteyim arkadaşlar. Buraya kadar geldik, yapacak bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Bir tane traktör gördüm, içim rahatladı. <laughs> Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi gideceğim. Bakalım. O yani anlatıldığı üzere köy terk edilmiş de değil yani, bilginiz olsun. Burada insanlar yaşıyor. İnsanlar yaşıyor. Burada insanlar yaşıyor. Sizin Cinli köy dediğiniz yer, burada insanlar var. Bunun hiçbir yeri terk edilmemiş. O insanların olması beni rahatlattı. Şimdi köy kahvesi.
Gençler selam. Ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz.
Bir şey soracağım. Bir gelsenize. Burası ne diye geçiyor tam olarak?
Kavaklı Orman.
Hem Kavaklı Orman.
Kavaklı Orman.
Meydanı.
Bu Cinli köy burada mı?
He?
Cinli köy burada mı?
Tövbe tövbe abi.
Öyle bir yer varmış. Bak İstanbul'dan geldim ben. YouTuber'ım. Kayıt alıyorum şu an.
İsmin ne abi?
Tayfun benim adım.
iPhone eve gidince araştıracağım.
Şu an videoda mısın?
Bak Tayfun. Evet bak kay...
Oo. <laughs>
Bak yanıyor.
açık da.
Evet.
Açık da. Böyle yani bu, bu Kavaklıdere Mahallesi diye geçiyormuş. Var mı öyle bir yer? Bu Azem Köyü. Herhalde
Abi.
Aa burada değil.
herhalde bilginiz yok.
Varsa da bilmiyoruz yani.
Ha, o zaman anlattıkları her şey hurafe. Değil mi?
Zaten kahvedekilere sor.
Ama korku Ama abi korkunç bir yer arıyorsan bir yer söyleyebilirim.
Bak şimdi buradan mı gidiyorsun böyle?
Ya korkunç bir...
Bayağı ileride.
Hı.
Ağaca tabut dayalı. Bunun içine bakabilirsin.
Çok uzak mı?
Valla
Ne kadar tahmini?
buradan köyün çıkışına kadar bayağı var.
Ha bu yol ama. Bu yol nereye çıkıyor sonu?
Bu yol Andal'a çıkıyor.
Ha. Issız mı oralar?
Yok.
Yo, ıssız değil. Yani genelde piknik alanları var orada.
Ha mesir Ha mesire alanları falan var diyorsun.
Çınarlık diye geçiyor.
İyi şöyle bir gideyim bakayım. Tamam. Teşekkür ederim. Yani arkadaşlar ee, evet dediğim gibi buralarda terk edilmiş yer yok. Bakın ben böyle gidiyorum. Köy çok da güzel yani. Duydunuz konuşmaları da. Gideyim bakayım. Vallahi dostlarım, e, anlatılanların üzere izlediğimiz diğer kanalların çektiği videoların e, anlattıkları kadarıyla var diyorlar ama buralarda böyle yerler yok. Yani bakın insanların buralar otlakları, ahırları.
Çocukların anlattığı kadarıyla ilerisi mesire alanı. Şöyle bir gidelim bakalım. Neymiş ne değilmiş. Ta İstanbul'dan buraya geldim bu videoyu çekmek için. Ama gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Yani bu köyde insanlar yaşıyor. Böyle cin, peri bilmem ne ıvır zıvır yok yani. Orası da yolun sonu mu? Yok, o değil. Bakın insanlar burada tarımla uğraşıyor. Çiftlikleriyle uğraşıyor. Ağaçlarıyla. Bakın. Burada sürekli bir şeylerle uğraşan insanlar var. Bildiğiniz köy, işlek köy, köy halkı. Buralarda yaşamlarını idame ediyor. Yani buradan sonra ilerisine de gitmeyi düşünmüyorum. Çünkü bir şey yok. Ama şuradan tekrar geri döneceğim. Bak buralar insanların bahçeleri, çiftlikleri, kapatmışlar yolları. Yani kendi özel mülkleri buralar. Köylü halkın özel mülkü. Burada hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Buraya gelip bakmak isteyenler de bakabilir. Kavaklıdere Mahallesi, Adapazarı diye geçiyor. Adapazarı'nda burası çünkü. Kayıtta mıyız abi? Kayıttayız. dört yüz yirmi kilometre yol geldim arkadaşlar. Sırf bunun için. Çocuklar ağaca dayalı tabut falan diyorlardı ama ben göremedim ya. Bak abi Adapazarı Belediyesi'nin Adapazarı Belediyesi'nin aracı, aracı geçiyor. Yani bak insanların burada inekleri. Abi ya var ya.
Köylü halkına sorsam bu sefer de yanlış anlaşılırım diye biraz korkuyorum. Hani burada böyle bir yer var mı gibisinden. Ama gördüğüm kadarıyla yok. Diğer taraf Çağlayan yazıyor. O Çağlayan tarafına bir baksam mı? Bu sefer de köyün içinde böyle motorla çok dikkat çekmek istemiyorum. Ya sonuçta yaşayan halk belli. Herkes birbirini tanıyor burada. Şimdi köyden bir yabancıyı gördükleri zaman da hele ki böyle şeylerin konusunu açmak hiç de iç açıcı değil. Hiç de e, normal karşılayacaklarını düşünmüyorum. O derenin oraya kadar gittim ama hiçbir şey yok. Yani oradan sonra uzun bir yol var. O yol çok uzun geldi bana ya.
He?
O yol çok uzun geldi bana.
Abi korkunç bir yer mi arıyorsun sen?
Abi YouTube kanalının ismi neydi?
Ya korkunç bir yer aramıyorum. Ya sonuçta ya burada öyle bir şey duydum ben.
Abi YouTube kanalının ismi neydi?
Azem Köyü diye burayı tarif ettiler. Anladın mı? Kavaklıdere Mahallesi. Burada bir tane ev varmış hatta, bu Azem korku filminin çekildiği ev.
Kavaklı Dere değil, Kavaklı Orman diye geçiyor.
Korku filmin çekin.
Göstersem anlar mısın evi?
Bir bakayım abi.
Bak. Bak şu ev. Bak. Bak.
Yok, bizim burada yok öyle.
Alakası yok abi.
Burada değil mi?
Yok.
Al.
Abi YouTube kanalının ismi neydi?
Tayfun Y nokta.
Tayfun Y nokta.
Tayfun yerine.
Evet.
Bu gidiyoruz bir ya.
Abi şimdi nereye gidiyorsun sen?
Şimdi İstanbul'a geri döneceğim. Tabii.
İster misin abi?
Teşekkür ederim. İyi hadi dikkat edin kendinize. Abi insanlar dik dik bakıyor. Hani bir şey soramıyorsun ki. İnsanlara bir şey soramıyorsun. Burası insanların işte köyü yani. Burada öyle bir şey yok. Arkadaşlar gelmeyin yani. Vallahi billahi ya.
Arkadaşlar görüldüğü üzere birazdan kaydı kapatacağım ama buralarda abi cin peri bilmem ne ıvır zıvır yok. Köy halkı bildiğim burada. İşte faal bir şekilde yaşıyorlar. Neyse, kendinize iyi bakın. Ah, görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.